Önce slalom yapıyoruz. Evet arkadaşlar, merhaba tekrar. Ehliyet alacak olan ve motosiklet sınavına girecek olan sevgili kardeşlerimiz, İncek e, Ankara Motosiklet Eğitim ve Sınav Parkuru'ndan sesleniyorum size tekrardan. Ben Atilla Hakan Şen. Evet, e, şimdi arkadaşlar sınava başlamadan hemen önce şunları söylemek istiyorum parkura başlamadan önce. Şimdi e, motosiklet tanıtımı ile ilgili olan e, etabı bitirdiğiniz zaman ikinci etap olarak ne demiştik? İç parkur. İç parkurda yapmanız gereken e, altı etaptan oluşan bir parkur var. Bu parkuru da başarıyla bitirdikten sonra e, motosikletinizle trafiğe çıkacaksınız. İncek'te sınava giren arkadaşlar için söylüyorum, yaklaşık olarak dokuz buçuk kilometrelik bir parkurdan bahsediyoruz. E, kare şeklinde tam beş defa sağa dönüş yaşayacağız. Sağa dönüşlerimizde e, bunu yolda tekrar hatırlatacağım. Neydi? Eğer şu an mesela gördüğünüz gibi kırmızı ışıkta bekliyorum. Sinyalimi vermiş bir vaziyette. Şu anda sınav başlangıç alanındayım. Sınav başlangıç alanında ne demiştik? Evet, şimdi arkadaşlarımızı da bekleyelim şöyle. Evet, şimdi mesela parkura başladık. Evet, şimdi şöyle ne yaptık? Sağda dönüşümüzü yapar yapmaz durduk. Bunun da sebebi şu. Evet, ışığımız söndü. Arkadaşlar biliyorsunuz ki uluslararası trafik kuralları gereği sağa dönüşlerde yayaya yol verme zorunluluğumuz var. Evet, yayaya yol verme zorunluluğundan dolayı sağa dönüşlerimizi yaparken trafik ışıklarından hareket ettiğinizde sağa döner dönmez lütfen tekrar durun. Sınav esnasında size e, sizin yanınızdan herhangi bir sivil araç geçebilir veya başka bir sınav aracı geçebilir. Onlar geçti diye lütfen siz de geçmeyin. Kurallara mümkün olduğu kadar riayet edin. Çünkü sınavda en ufak bir Sınavda en ufak bir sinyal hatasında e, inanın bütün emekleriniz o an boşa gidebilir. E, bu yüzden sizlerden ricam sinyallerinize dikkat edin. Evet, e, konuyu şimdi çok fazla dağıtmadan ben tekrar bir baştan almak istiyorum. Arkadaşlar, sınavın son etabı trafik parkurundayız. İncek'teyiz. Evet, bu parkurda şu an devam ederken motosikletle bir yandan ben tanıtım yaparken diğer yandan da dış çekimden kameraman arkadaşlarım görüntü alıyorlar. Buradan selam veriyoruz kendilerine. Evet, parkurdayız şu anda. Sınavda şunu yapıyoruz arkadaşlar. Motosikletli hızımız ortalama olarak trafiğin akışına göre elli ile altmış kilometre arasında olacak. Genelde orta şeritten seyredeceksiniz. Acil bir durum olmadığı sürece veya önünüzde trafik tıkanmadığı sürece ne yapıyoruz arkadaşlar? Orta şeritten seyir ediyoruz. Bu arada sınav esnasında siz motosikleti kullanırken arkanızdan komisyon ekibi ve direksiyon hocanız ee, gelecek. Tabii bu arada e, bir yandan konuşurken bir yandan da trafiği kontrol ediyorum. Evet, şimdi birinci dönüşümüzü yapacağız. Yani birinci sağ, pardon özür dilerim. Burası ikinci dönüşümüz. İkinci dönüşümüzü yapacağız. Arkadaşlar, İncek Motosiklet Eğitim ve Sınav alanında dış parkurda şu an ikinci sağa dönüşümüzü gerçekleştirirken yeşil bize yandı. Sadece ve sadece buradaki dönüşlerde ışık yanmıyor. O yüzden burada direkt devam ediyorsunuz. Evet, sağ şeritten ben devam ederken bir yandan hemen soldan aynamı kontrol ediyorum ve araç yoksa sol sinyalimi vererek orta şeride akıcı bir şekilde geçiyorum. Ve sinyalimi birkaç kez yandıktan sonra kapatıp yoluma devam ediyorum. Evet arkadaşlar, bu arada konuşmaya, anlatmaya devam edeceğim. Ee, sınav esnasında yapmamanız gereken kurallardan bir tanesi de yapmamanız gereken, asla ve asla bir aracı sağından geçmeyin. Sağından geçtiğiniz takdirde sınav komisyonu sizi anında motosikletten indirip sınavda kalabilirsiniz. Trafik ışıklarına dediğim gibi yine çok dikkat ediyorsunuz. Trafik ışıkları çok önemli, yaya geçitleri çok önemli. Sınav parkurumuzda ilerleyen etaplarda yaya geçitlerini de göreceğiz. Yaya geçitlerinin yoğun olduğu yerleri göreceksiniz. Dediğim gibi motosiklette aynalarınızı sürekli kontrol ederek yaklaşık elli altmış kilometre hızlarda seyirle sınavınızı mümkün olduğu kadar sakin bir şekilde yapmaya çalışın. Dikkatli olun. Aynalarınızı gözlerinizle kısa kısa anlık olarak takip edin.
Evet, şimdi bir sağ şeride gireceğim. Buradan bir araç geldi. Ki Ankara trafiğinde arkadaşlar bakın bu çok riskli bir durum. Yani e, sağ şeritten şu an benim yaptığım hamleyi kesinlikle yapmamalısınız. Bunu yaparsanız eğer şunu yaşayacaksınız. Az önce de söylediğim gibi e, işte isminiz Ahmet, Mehmet, Osman, Necla, işte Feride neyse e, isminizi telsizle anons edip sınavdan kaldığınızı söyleyecekler ve orada aracı terk etmenizi isteyecekler sizden. Aracı da e, arkada sizi takip eden komisyon aracını süren direksiyon hocasını, yani motosiklet eğitmeniniz e, ne yapmış olacak? Aracı sizden teslim alacak. Arkadaşlar sınavda bakın bu işin en e, önemli kısmı şu. Heyecan hepimizde olur. Ben otuz yıldır motosiklet kullanıyorum. on iki yıldır da eğitim veriyorum. İnanın deseler ki e, Atilla hocam hadi sizi bir sınava sokalım. İnanın ben de heyecandan ölürüm. O yüzden e, sizden ricam kendinizi mümkün olduğu kadar sakinleştirebilecek bir şeyler yapmanızı isteyeceğim. Yani şarkı söyleyebilirsiniz. E, ne bileyim o an sizi daha da sakinleştirecek, yola konsantre edecek ne varsa ona odaklanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şu anda üçüncü sağa dönüşümüzü gerçekleştireceğiz. Şu anda İncek Bulvarı'nın oradan bir cepten geçiş yapacağız. Bu cepte sağ ve sol taraflarda şöyle elimle gösteriyorum, ışıklar var. Bu ışıklar şu anda yanmıyor ama size kırmızı denk gelirse lütfen lütfen dikkatli bir şekilde e, geçin. Evet, can kurtaran bakışımızı attıktan sonra yine seri bir şekilde orta şeride geçtik ve sinyalimizi verdik. Evet, yine trafiğin parkurunun yarısını şu anda tahminen tamamlamış olacağız. Evet, parkurun e, yarısını tamamladık şu anda. Evet, motorcu arkadaşları geçtik. Onlara da bir selam verelim. Bu arada e, motosikletçiler kardeştir, dosttur, arkadaştır. Lütfen birbirinize selam vermekten çekinmeyin. Birbirinize yolda gördüğünüz zaman yardımcı olmaktan çekinmeyin. Çünkü e, motosiklet tutkusu çok başka bir olaydır. Ben bu arada bir şey söyleyeceğim. Ben anlatım yaparken refleks olarak elimi hareket ettiriyorum. Siz sınavda sakın ha sakın bunu yapmayın. Çünkü e, komisyon sizin artistlik yaptığınızı düşünerek e, sınavdan sınavdan bırakabilirler. Evet, şu anda güzergahta geçerken ne yaptık? Kırmızıya yakalandık. Burada şu an benim önümde araç yok. O yüzden yaya çizgisinin sınırına kadar burada gelip durabiliyorum. Sınav sırasında ışıklarda durduğunuz zaman veya bir trafik oluştuğunda durduğunuz zaman iki ayağınızı da yere koyabilirsiniz. Ama size önerim genelde sol ayağınızı yerde tutun. Eliniz debriyajda, motor birinci viteste hazırda bekleyin. Ayağınız da arka fren üzerinde hazırda bulunsun. Ne olur ne olmaz. Evet, çekimler devam eder. Şu anda ışığımız yandı. Devam ediyoruz. Arkadaşlar, böyle bir trafik ışığına yakalandığınız zaman veya bir trafiğe karıştığınız zaman lütfen araçları yakından takip etmeyin. Araçlara çok yakın mesafede durmayın. Çünkü yine kural ihlali yapmış olursunuz böyle bir şey yaparsanız. Yani o an komisyon inisiyatifini kullanarak belki birincide görmezden gelebilir ama ikincide çok yakın takip ettiğiniz için sınavdan ee, kaçıncı maddeydi hatırlamıyorum ama onun da bir maddesi var. Buradan bir selam verelim. Yakın takipten kısaca kalabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden araçları yakın takip etmiyorsunuz. Tabii bu arada e, az önce bir yağlı gene gördük. Yani bu tip durumlarda arkadaşlar bakın, motosiklet çok güzel, çok keyifli bir hobi aracıdır. Bunu ticari anlamda da düşünebilirsiniz. Ama sizden çok rica ediyorum, lütfen çok dikkatli olun. Ve mümkün olduğu kadar trafikte yani size saygısızlık yapabilirler. Evet, bununla çok karşılaşıyoruz. Bunun önüne geçebilmek için çok uğraşıyoruz ama lütfen siz saygılı olun. Ee, siz düzgün kullanın motosikletinizi. Ya emin olun bir gün size de saygı gösteren, saygı gösteren, saygı duyan birileri çıkacaktır. Evet, şu anda İncek'te parkurun son dönüşlerinden bir öncesindeyiz. Tamam, ee, evet, nerede kaldık arkadaşlar? Ee, bu arada şu görmüş olduğunuz tabelalar son sağ dönüşümüzden bir önceki. Evet, bakın yaya var. Şöyle dörtlülerimi yaktım, yayaya yol veriyorum. Bir saniye geç bekliyoruz.
Evet. Gördüğünüz gibi insanlar yol vermekte bayağı zorlanıyorlar. Yani artık kimsenin kimseye saygısı yok. Kimse kimseye tolerans göstermiyor. Sanki bir saniye fazla gidince yani gidecekleri yol bitmiş olacak. Evet arkadaşlar, yine ışığa yakalandık. Evet, sağa gireceğiz. Şöyle bekliyoruz kesinlikle. Sınavda ola ki şöyle bir şey yaşarsanız, az önce mesela yaya geçitlerinin olduğu bölgede bir yaya yolun kenarında bekliyordu. Eğer ben ona orada yol vermeseydim sınavdan yine kalıyordunuz. Yaya geçitlerinin olduğu yerlerde mutlaka ve mutlaka yayalara yol verin. Çünkü yaya önceliklidir her zaman. Siz de saygı görmek istiyorsanız önce saygı göstermelisiniz. Ah, bu arada çok sıcak oldu. Hava güzel, havanın sürekli böyle kötü olduğundan şikayet ediyordum ama şu an acayip güzel ve sıcak bir hava var. Evet, geçen de burada bir çekim yapmıştım. O çekimde de size tam böyle şeyi anlatırken, işte arkadaşlar sağa dönerken ne yapıyorduk? Yaya geçit ışığı için bekliyorduk. Burada birkaç saniye bekleyeceğiz, ardından devam edeceğiz. Evet, solumuzdan veya sağ tarafımızdan ışığımızı takip edebiliriz. Az önce geçen arkadaş gibi yaparsanız, yaya ışığını beklemeden geçerseniz sınavdan kalırsınız. Evet, şimdi orta şeritte ilerliyorum. Burası sınav alanı olduğu için, burası sınav alanı olduğu için arkadaşlar bakın şu bölgeyi şu an gösteriyorum. Burası sınav günü inanılmaz derecede yoğun olacak. Burası sınav günü inanılmaz yoğun olacak. O yüzden sizlere önerim şu olur. Ee, buradaki sağ dönüşünü tamamladıktan sonra, bu arada camımdan içeri sinek girdi. Arkadaşım çıkar mısın? Şu an yayındayız. Teşekkür ederim. Evet e, arkadaşlar, otomobiller de sizlerle beraber aynı zamanda sınava girecekler. O yüzden onların da acemi sürücüler, yeni sürücü adayları olduğunu düşünerek mümkün olduğu kadar lütfen onlara da saygı gösterin. Onları korkutacak, onlara panik yaptıracak bir şeyler yapmamaya çalışın. Ve az önce gösterdiğim yerde e, sınavda paralel park yaptırıyorlar otomobillerde. O yüzden bazı araçlar çok fazla e, dikkat etmeden o heyecanla birden sol şeride çıkabiliyorlar. O yüzden buradan geçerken mümkünse sol şerit müsaitse hızlı bir şekilde önce aynadan kontrolünüzü yapın. Sinyalinizi verin ki arkadan gelen araçları uyarın.
Ardından sol şeridi hızlı bir şekilde, ama hızlı derken böyle yardırıp da gitmeyin yani. Siz benim demek istediğimi anladınız. Hızlı bir şekilde sol şeritten sollamanızı yapıp orta şerit güvenli hale geldiğinde sinyalinizi vererek orta şeride girin tekrar. Evet, yine e, burada da şu an dubalar yok ama şu an bulunduğumuz bölgede de yirmi beş metre geri geri parkuru var. Yine burada da dikkat edeceksiniz. Yani arkadaşlar kısacası bu sınav parkurunda dokuz buçuk kilometre ortalama bir yol gidilecek. dokuz buçuk kilometrelik bu yolda her anınıza, her sürüşünüze mutlaka çok dikkat edeceksiniz. Burada hız önemli değil. Burada sizin ne kadar hızlı araç kullandığınızla ilgilenmiyorlar. Burada sizin ne kadar güvenli araç kullandığınıza, kurallara riayet ederek kullandığınıza önem veriyorlar. O yüzden bakın ee, yine söylediğim gibi az önceki önümdeki araçla takip mesafesini nasıl koruduğuma iyi bakın. Ama arkamdan gelen, dibime giren arkadaşlara da bir bakın. O yüzden hiçbir şekilde panik yapmayın arkadaşlar. Hiçbir şekilde panik yapmayın. Ne yapacaksınız bu durumda? Sakinliğinizi koruyun. Bırakın sizi geçmek isteyen sağınızdan, solunuzdan zaten geçecekler. Evet, sollamaya çıktık. Sinyalimizi verdik. Hızlı bir şekilde, evet, son sağa dönüş için, yani parkura giriş için, evet, sağa doğru kontrollü bir şekilde yanaşıyorum. Arkadaşlar özellikle sağa yanaşacağınız zaman lütfen aynalarınızı kontrol edin. Bakın bunu, bu işin şakası yok arkadaşım. Çünkü insanlar artık yani şeritlerin ne işe yaradığını bilmiyorlar. Bilen de işine gelmiyor. O yüzden siz kurallara riayet edin. Trafikte siz herkesten sorumlusunuz. Evet, bu sağa dönüşte baktık. Yaya ışığı sönmüş, kırmızıya dönmüş. Evet, şu anda e, son sinyal, yani buraya kadar geldiyseniz sınavı bitiren son sol sinyalimizi verdik ve sınav alanına doğru ilerliyoruz. Evet, şu anda eğer buraya kadar sizi sınavda yormamışlarsa veya dur dememişlerse arkadaşlar ehliyetiniz hayırlı olsun. Ama şunu hiçbir zaman unutmayın. Motosiklete ehliyet sürmüyor. O yüzden sizden ricam, lütfen ve lütfen trafikte çok dikkatli olun. Birbirinize saygılı olun. Her zaman için kendinize şunu söyleyin. Şunu kendinize motive etmeye, e, motive değil yanlış kelime oldu. Kendinize empoze etmeye çalışın. Arkadaşlar en iyi sürücü yaşayan sürücüdür. Lütfen gereksiz risk almayın. Gereksiz tehlikeli hareketlerde bulunmayın. Hepinizi çok seviyorum. Çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. İki tekerde kalın sevgili dostlar.